Yaşarlar, imparator gibi adamlardır, çok güzel oynarlar falan. Biz hiçbir zaman kendi hastalıklarımızı tespit edip şey de yapamıyoruz.
Tedavi.
Konuşamıyoruz. Konuşmak lazım. Bir takım eksikliklerimiz var, diyaloglarımız eksik. Bunları kendimiz kabul edip tedavi edersek zaten bizim devlet kurmamamız gibi bir şey söz konusu değil ki. Biz herkese devlet kurmuşuz. Mübarek gittiğimiz bütün ülkelerdeki ne kadar adam varsa Ürdün'e gidiyorsun, sarayda Çerkez, Türkiye'ye gidiyorsun, yok bilmem bir tomar adam. İşte İsrail'e gidiyorsun. İşte şey geldi, bir kadın geldi. İsrail Emniyet Genel Müdürü Çerkez bizim köyden dedi. Şimdi İsrail'de bir adam Emniyet Genel Müdürü nasıl olabiliyor?
Türkiye Emniyet Müdürü şu anda.
Yani şimdi biz herkese devlet kurmuşuz ama kendimize geldiğimiz vakit böyle bir şeyliğimiz var. Yani orayı tespit edip orayı tedavi edersek geriye bir şey kalmıyor zaten.
Ya bizim devletimiz yoktu lafı da bence tam şey değil ya.
Böyle bir vardı canım bizim devletimiz.
Öyle bir
Bir
Değil, değil.
laf doğru değil.
Çerkezlerimiz vardı işte.
Değil, doğru değil o. Yani o dönemin, o dönemde yaşayan dönemde devlet anlayışı zaten ne düzeydeyse işte o şekilde
Kaiser 2. Wilhelm'in bir lafı var.
Aynen
devlet.
1861'e kadar o anlayış yoktu bence abi.
Yani nasıl?
1861'e kadar o anlayış yoktu.
Modern devlet anlayışı
Yok.
1861'den itibaren başladı anlayış.
oluşuyor.
O da biraz geç kalındı.
Tabii. Tabii, tabii.
Şimdi Cüneyt abine karşılık vermek istiyorum.
1700.
Burada hazır uzakta eli kolu yetişemez bana. Wilhelm'in bir lafı var, Alman imparatoru. Kendisi olamayan milletler başkalarının gübresi olur diyor.
Doğru.
Ya biz sürekli gübre olmuşuz ya.
Evet, bizim hastalığımız bu işte.
20 senedir derneklerde yapılan Çerkez adına siyaset ne var? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
20 değil, 30, 40, 50.
Hayır, 87'de kuruldu yani.
Ya bu dernek nerede?
Evveliyatını bilmem. Ben 78 doğumluyum.
Perdeler eskiyor diye içeri adam almadılar. Akordeonlar eskiyor diye millete akordeon dersi verdirtmediler. Parkeler kirleniyor diye insanlar içeri girmedi. Yani böyle saçma ya.
Ya 20 senedir zaten aynı şeyi konuşuyoruz.
Bunlar gerçek ya.
Abhazya'nın bağımsızlığı, Osetya'nın bağımsızlığı.
Yani biz işte sahneye çıktık.
Çerkezler için bir siyaset yok.
Amfi açmadılar ki amfi ısınıyormuş dedi herif ya.
Neyse.
Amfi ısınsa ne olacak, kırılsa ne olacak, patlasa ne olacak?
Şimdi 148 yıl önce yaşanılan aslında küçümsenecek bir olaydı.
Bu zeka ya.
Yani üzerimizden bir tır geçti.
Evet.
O büyük bir depresyon yarattı yani toplumda.
Tabii.
Dolayısıyla yani taşların yerine oturması, yani insanların cesaretinin gelmesi, yani kendini bir ulus bilinciyle ortaya çıkartması, bunlar zaman alan bir şey. Düşünün ki yani Yahudilerin başına gelen milattan önce 4. yüzyıl Asur'un şeyi işgali, Yahudi'yi işgali. Ondan sonra dağılıyor ve aradan 2300 küsur yıl geçiyor. Ondan sonra İsrail devleti kuruluyor. Yani biz de o
Ama Semih Bey,
Bize yılıyor bir şey diyor adam.
kadar beklersek artık ne kalır bizde bilmiyorum tabii.
Yolun başındayız diyor.
Kaldı 2150 yıl.
Yahudilerin problemi iktidar alanıyla ilgili, egemenlikle ilgili bir problemleri var. Onun için çatışıyorlar.
Evet.
Bizim şu an getirildiğimiz aşama geldiğimiz yani Çerkeslerde Türkiye'ye gelirken bir kimlik problemi yoktu.
Yani Nalçik'ten tut Soçi'ye, Maykop'a, Tuapse'ye, Adige. Adiges. Herkes Adigeydi. Bizim bu kimliksizleşmeye getirildiğimiz nokta, yani artık asimilasyon da değil bu yani. Çok amiyane bir tabirler var bunun için de, neyse geçelim. Yani gübre olmaya getirildiğimiz noktadaki problemler var. Devlet kurmaya daha çok var, o ayrı. Önce bir millet olmamız lazım. Her şeyden önce kendimizi tarihi, siyasi, sosyal bir özne olarak görebilmemiz lazım. Bir kalpak gördünüz mü? Kafkas kalpağı değil, Çerkes kalpağı diyebilmeliyiz. Yani buna sahip çıkabilmeli. Bütün öğelerine, kültürüne, siyasetine. Derneklere gidiyorsun, sadece Abhazya'nın bağımsızlığından bahsediyor. Çerkes sorunu dediğin zaman ya bırak işte dans var, şeşen var, kaşen var, bilmem ne var yani.
Gerçekten bağımsızlık olsa bir şey diyemeyeceğim de.
Ya hayır, o tartışılır ülkenin, yani şu an kimse de bağımsız değil, Türkiye'de bağımsız değil.
<laughs> Tırnak içinde bağımsızlık yani.
Yani herkes toprağında güzel yaşasın, iyi yaşasın, buna kimse karşı değil. Ama bu kimliksizleştirme politikalarına tavır koymak lazım artık. Ya dostluk, akraba gibi siyasi problemlere, kimlik siyasettir herhalde, yani büyük bir şehirde yaşıyoruz yani. Burada bir kültürel kimlikten kimse bahsedemez. Herkes Efes Pilsen içiyor, herkes Coca-Cola seviyor yani. O zaman hepimiz Türk'üz yani. Buna tartışmaya gerek yok. Kimlik siyasidir. Bunu da ortaya çıkartan şey kendini tarihi bir özne olarak görmek, sahip çıkmak, bilinç.
Yani bilinç. Bilinç.
Bunun diğer adı.
Şimdi ben biraz Cehdi Bey'i konuşturmak istiyorum. Cehdi Bey en son yok yok bu konuda değil, başka biraz daha konuyu daha değişik bir noktaya getirmek istiyorum.
Ben bu konularda fikir beyan etmiyorum. Dinleyiciyiz biz.
O gün hani tartışmalı bir gündü ya hani İÇD Kongresi'nde. O gün güzel bazı şeyler söylediniz. Mesela DÇB'nin ilk defa yolundan saptırılmasıyla ilgili hani tarihsel bu DÇB konusuyla ilgili bize bilgi verebilir misin Üstad?
Ya onu benim vermem doğru olmaz. Yani İbrahim'i davet edersiniz. Ben ikinci elden anlatacaksam o anlatır.
Olsun, bize bildiğin kadar senin bakış açından bir bilgi almak istiyoruz.
Mesela geçen gün Erol Bey, Erol Karel davet etmişti. O DÇB'nin Kabartay temsilcisi Valeri buradaydı. Aslında onun çok iyi anlatması gerekir.
Valeri Hotojoko muydu yoksa?
Evet, Hatojuko Valeri buradaydı.
Hatujiko Valeri.
İşte Erol Beylerin misafiriydi. Bizzat onlar yaşadığı için onların anlatması lazım. Benim oradaki çıkışım şuydu. Ben o beyefendiyi tanıyorum. 20 yıldır tanıyorum. Kendisi o derneği bir ay önce ziyaret ederken Fehim Bey bilir, beraber geldiler.
Kendisine orada sadece iki cümleyle, yani birbirimizi tanıdığımız noktasında imada bulundum. Anladığını zannettim. Fakat o günkü toplantı başlarken, toplantının ana gündemi, Nusret abi de oradaydı. Konu şuydu. İşte Çerkez ismiyle anılan derneklerin bizi de öyle davet ettiler. Bir arada nasıl daha iyi işler yaparız, nasıl birlikteliğimizi güçlendiririz? Konu buydu, gündem buydu. Bu gündemle çağırdılar. Fakat ben gündemin saptırılacağını anladığım için tartışma olmasın diye bu konularda bizim de söyleyeceklerimiz var ama yeri burası değildir diye ikaz etmeme rağmen aslında o Çerkez derneklerin bir arada nasıl birlikte bir şeyler yaparız kılıfı altında 21 Mayıs etkinliklerinin biraz daha zayıflatılması, şu etkinlik bu etkinlik anlamında söylemiyorum, zayıflatılması amacıyla yapılan bir propagandanın devam niteliğindeydi. Daha sonra yaptığımız görüşmelerde anladım ki orada bir imza açılacaktı. İşte katılan dernekler imza atacaklardı ve büyük bir deklarasyonla bunu ortaya çıkacaklardı. 21 Mayıs'ın arefesinde böyle bir şeye teşebbüs edilmesi ve bizim de ona seyirci kalmamız, belki benim tepkimi biraz yüksek sesle verdim ama benimki gerçekten bir soruydu yani ona. İşte siz müdahale ettiniz, yani burada tenkit edilemeyecekse, bu fikir tenkit edilemeyecekse niye bizi çağırdınız? Netice itibariyle o arkadaş da o operasyonun, darbe operasyonunun elemanlarından biriydi.
Bir parçasıydı.
Yani 1994-95 yıllarında Nusret abi hatırlar biliyor zannedersem, büyük bir operasyon yapıldı. Aslında Kafkasya'da sivil toplum örgütleri kırılma günü o gündür. O zamana kadar işte malum Hatajoka resmi olarak, fiili olarak İbrahim de yanında Kafkasya'da Adiye Kase'nin yürütücüleriydi. Bunlar o dağılma sürecinde sivil toplum örgütleri olarak çıkmışlar ve gerçekten sivillerdi. Yani Türkiye'deki sivil kurumlar kadar sivillerdi o zamanlar. Fakat etkinlikleri de arttı hatırlarsanız. Çok ciddi etkinlikleri arttı bunların ve söylemler geliştirdiler. İşte bugün söylenemeyen şeyleri söylüyorlardı.
Tabii o konuyu çok detaylı anlatmak lazım. Mesela siz biliyor musunuz İbrahim Yağan'ın 1994 yılında ilk yapılan Kayseri Festivali'ne Dünya Çerkez Birliği Başkan Yardımcısı olarak yetkilendirilmiş konuşmacı olarak gönderildi Türkiye'ye. Yetkilendirilmiş. Yani Dünya Çerkez Birliği'nin darbe olmadan öncekini bahsediyorum. Yetkilendirilmiş resmi yazılı, yani İstanbul'daki, o zaman Pınarbaşı'ndaydı hatırlarsanız, o festivalde Dünya Çerkez Birliği adına konuşmacı, Prens Ali falan vardı hatırlarsanız.
Şey, evet, şeydeki.
Benim misafirimdi, beni aradılar. O zaman Kafter yoktu herhalde, şey vardı. Neyse o eski ismini unuttum. Dediler ki usul açısından burası bir açık hava toplantısı olduğu için İbrahim Yağan'ın yetki belgesini talep ediyoruz dediler. Hemen faksladık. Dünya Çerkez Birliği Başkanı'nın imzası. Bu çok önemli. Kırılma nerelerden geliyor, nasıl getirilmiş? Bir gün sonra aradılar. Dediler ki İbrahim Yağan'ın konuşma metnini istiyoruz dediler. İbrahim'e söyleyince dedi ki ya dedi benim bir konuşma metnim yok, ben irticalen konuşacağım dediği zaman hayır dedim, bu da Türk yasalarına göre gerekli olabilir dedim. Bir metin hazırladı. Bu Dünya Çerkez Birliği'ne iletildi, onaylandı ve yolladık. Daha sonra ben Kayseri Dernek Başkanı ile görüştüm. Konuşma metninin içerisinde hiçbir problem yok dedi. Ve biz konuşmacı olarak şeylerde yazıyor. Yani Dünya Çerkez Birliği Başkanı'nın, Dünya Çerkez Birliği'nin görevlisi bir uluslararası festivalde konuşmayınca Prens Ali'nin konuştuğu bir yerde Dünya Çerkez Birliği Başkan Yardımcısıyla o zaman konuşma yaptırılmadı.
93 değil mi?
Hatırlıyorum Rusha Doğan'ın, Doğan Özden'in 3 şarkısı vardı.
O 93 mü 94 mü?
10 şarkıya çıkardılar.
Yaptırmayan kim abi konuşmayı?
İşte o zamanki bugünkü Kafter'in devamın, daha doğrusu öncesi yani.
Kafir'in her şeyi. Devam. Başı.
Ataları.
Bunun sebebini sorduğum zaman biz festivalde bir gün sonra Kayseri Derneği'nde birlikte ziyaret ettik. Dediler ki gençleri tahrik edecek dediler. Dedi ki ya Dünya Çerkez Birliği Başkan Yardımcısı olarak ben görevliyim ve konuşma metnim burada. Bunun içerisinde size uymayan bir şey yok olsaydı bunu çizerdiniz dedi. Bunun akabinde malum o Dünya Çerkez Birliği Kongresi oldu. Muhittin Ünal Dernek Başkanı. Bakın ben isim vererek konuşuyorum.
Çok ciddi kararlar alınacak Dünya Çerkez Birliği'nde. Çok ciddi. Nalçık'ta toplantı var. Sabahleyin toplantı arefesinde polis teşkilatı Nalçık'taki Dünya Çerkez Birliği toplantısının etrafını 500 polisle muhasara altına aldılar. Resmi delegelerden İbrahim Yağan içeri giremez dediler. Valeri Hatuşoka ile içeri giremez dediler. Derhal müdahale edildi. Yani Türkiye'deki delegeler girmezse çoğunluk sağlanamıyor, kongre iptal ediliyor. O zaman İbrahimler dediler ki gerekirse kapatırız dediler. Kapatalım dediler yani. Bir darbe teşebbüsü var. Kapatalım, daha sonra tekrar açarız dediler. İşte o zaman devlet parlamentodan 5-6 kişi bunlar yerine delege olarak getirildi. Parlamenterler yani o zamanki resim. Parlamenterler getirildi. Dedik ki girmeyin. Girmeyin ya, darbe yapılmış. Darbeye karşı gelin dedik. Çünkü Türkiye biliyorsun delegeler sayı olarak fazlaydı. Onların bir hesaplama yöntemleri var. Unuttum 15 mi 16 tane mi? Türk delegesi içeriye girince çoğunluk sağlandı. Seçim yapıldı. Asli delegeler Dünya Çerkez Birliği Başkan Yardımcısı sıfatıyla bu adamları içeriye almadılar. Ve darbe yapıldı. İşte bu darbenin mimarlarından bir tanesi de o arkadaşımız. O günkü. Aslında benim çok şiddetli tepki vermem gerekirdi. Siz bilmiyorsunuz, 15 gün önce o derneğe geldi, Fehim Bey şahittir. 3 saatlik bir konuşma yaptı. Ağzımı açıp konuşmadım. Hiç ağzımı açıp konuşmadım. Hiç işte 3 saat bunların derneğinde ben de ev sahibi gibi oturdum. Fakat yani şöyle bir şey söyleyeyim ya, bir fikirdir o. Bana derse ki birisi ya Çerkezya Rusya'nın hizmetçisi olsun. Bu bir fikirdir. Şiddetle